Arkadaşlar, bugün sizlerle GFX Tool'dan daha iyi bir uygulama buldum. Hemen şimdi uygulamanın kurulumuna geçelim. Hemen continue diyoruz. Buradan Quick Apps'in karşısındaki View'e basacağız. Bekliyoruz burada. Burada Graphic Manager var. Aktif ediyoruz. Geri geliyoruz. Add-ons'ın karşısındaki View'e basıyoruz. Tik yapıp OK'ye basıyoruz. Geri geliyoruz bundan da. Burada Privacy Policy diye bir şey var. Buradan View'e basıyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Final diyoruz. Ardından OK'ye basıyoruz ve burada ana sayfa simgesinin yanındaki ayarlar simgesi gibi olan şeye tıklıyoruz ve buradan bunların hepsini aktif ediyoruz. Aktif ettikten sonra tekrar ana sayfaya geliyoruz. Pardon, tekrar burada kalıyoruz. Buradan 3 noktaya basıyoruz. Buradan Available Add-ons'a basıyoruz. Buradan da Graphic Manager With GFX Tool'a basacağız. Install dedik. Ben indirdim. Buradan hemen aç demeyeceğiz. Pardon. Geri geleceğiz tekrar uygulamamıza. Buradan tekrar 3 çizgiye basıyoruz. Buradan OK'ye basıp Graphic Manager'a basacağız. Bastıktan sonra buradan GFX Tool Configuration var. Open diyoruz. Select App'tan hemen PUBG Mobile'i seçip Resolution 768'e 480, Grafik Smooth, FPS ben video kaydı aldığım için 60 yapacağım. Siz 30 yapabilirsiniz. Stil klasik olacak. Shadow default, MSA default, Advanced Texture default, Graphic IP OpenGL olacak, CPU Optimization default olacak, Sound da low olacak. Yukarı kaydıktan sonra Apply deyip Launch PUBG Mobile diyeceğiz. Şöyle biraz bekleyeceğiz. Hemen ben oyun ötesine geliyorum. Evet dostlarım, geldim. Şimdi hemen ben şu simgeleri düzelteyim. Evet. Ayarlara bakalım hemen grafiklerimize. Bakın, grafikler orta ise sizin ortada olacaktır yine. Ama 60 FPS olacak. Bakın, gördüğünüz gibi akıcı. Buradan hemen gösterebilsem FPS'i de göstereceğim. Sabitlensin hemen. Gördüğünüz gibi 50, 60, 48 o civarlarda dolaşıyor. Hemen bir takımların maçı girelim. Oyun açılsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi oyunda kendine gelsin. Kasma en aza inecektir. Gördüğünüz gibi geldi kendine şu an. Abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle onu da söyleyeyim. Kask alalım. Gördüğünüz gibi ben 720 piksel kayıt aldığım halde bakın 60 FPS'e ne kadar akıcı oyun oynuyorum.
Dört parmağı yeni geçtiğim için arkadaşlar bunlar oluyor. Kusura bakmayın. En kısa sürede alışacağıma emin olabilirsiniz. Ben de küçük küçük FPS dropları, kasmalar olabilir. Çünkü ben kayıt alıyorum. Sizde kesinlikle olmayacaktır bu. Şöyle hemen geri çekelim. Abi nasıl ölmedi? Tamam. Öldüm galiba, evet. Bu arada telefonumun RAM'i de 2 GB. Zaten bir diğer önceki videoda da söylemiştim. İnanmayanlar bakabilir. Xiaomi Redmi 8A olduğu halde 2 GB RAM'i olduğu halde ne kadar az kasıyor. Siz görüyorsunuz zaten. Bayağı vurdu. Şöyle bir taktik yapacağım hemen. Canı biraz. Tamam. Tamam. Şimdi vurduk. Dün çektiğim videoda 720p kayıt aldım ama 480 olarak gitmiş YouTube'a, neden bilmiyorum ama şöyle M200 biraz tarayalım adamları. Abi bir bomba gider oraya. Hop aldım şimdi. Kanka. Abi nasıl tutmaz hiç ya? Canı yok onun. Sen de öl. Şöyle bir hemen reload yapalım. Yani dediğim gibi gerçekten kayıt aldığım halde çok akıcı bir oyun sergiliyor. Evet. Bir el daha atalım. Daha doğrusu yarım el atacağım. Çok kısa olmasın video. Hemen diğer ele geçtiğimde. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Hemen oyun kendine gelsin. Kasmaması en aza insin. Benim telefonumda olan bir sıkıntı bu. Bazen böyle karaktersiz başlıyor, sonradan geri geliyor. Bunun çözümünü bilenler varsa yorum kısmına yazabilir mi? Lütfen. Şöyle hemen şunu kapatalım. Adam güzel kase attı orada. Ama hayatımızı kurtardı. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Öldüm galiba ya. Canım çok az. Ay.
Tamam. Hemen şöyle kaçtım. Dediğim gibi ben kayıt aldığım için ufak tefek kasmalar ve takılmalar olacaktır. Çünkü 720p kayıt alıyorum. Ve üstüne üstlük 60 FPS desteklemiyor telefonum. 60 FPS'e zorluyorum. O yüzden diyorum. Ancak siz 30 FPS yapacaksınız, zaten videonun içerisinde söyledim. 2 GB RAM'iniz varsa 60 FPS yapmayın. İsterseniz bir diğerki videoda da 30 FPS'li bir gameplay çekerim. Hangisi daha iyiyse onunla devam ederiz. Şöyle adam yok ya, şaka gibi. Tamam. Kontrolleri de tam yapamadım dostlar. Elim habire sprey kutusuna basıyor. Şuradaki adamı gördüm bu arada. Hemen böyle. Arkamda bir adam. Nerede? Nerede? Abi mermi bitti. Dostlar 10 tane mermi alabildim, şaka gibi. Şimdi alalım hemen. Belki no scope yaparız. Abi değiştiremedim mermiyi, öldüm. Çok az, hadi. Şöylesin. Abi 8x takmış adam. Ben şurada hemen şunu dürbünü değiştireyim. Scope kalsın şimdilik. Evet, çok iyi. Şurada bir adam vardı. Çok iyi. Oraya bir bomba atayım ben. Of, çok vurdu bana. Tüh be. AK mi mesela? AK mi? Kim vuruyor bana ya? Aa. Beyza atmış adam. Ses de kasamıyorum bu arada dostlar. Evet, kulaklığım bozuldu.
The blue team is heading to a perfect win.
Tamam.
Hemen 1200 alalım şuradan. Çok iyi. 100 mermi de çok iş yapar. Canı bir. Zaten mermi değiştiremeyeceğiz. Hadi bakalım son ilaç. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri